Merhaba arkadaşlar, yine bir kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Jett versus atacağız karşı takımla. Ee, direkt bir tane tura girdim, hiç beklemedim. Ee, böyle bir tane Jett turu yapacağız. Jet'imiz için özel bir kapak koyacağım videomuz. Jett versus'nin daha çok gelmesini isterseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bu oyuncu seçmiyor. Dur. Ben ondan atlamış alacağım. Yazamadık. Şey seçti. Karşı takımda yüz on dokuzluk level'lı biri var. Hiç takmayacağım kafa. Bizim takımda iki level'lık biri var. Hiç takılmayacağım. Hı, karşı takımda kırk dokuz level'lık biri var. Güzel elli var. Ben de o otuz level falanmış. Ya son iş bu kadar level olmamıştım. Ben bayağı yani artık bayağı oyuna alıştım arkadaşlar.
Okay, last looks. You all look wonderful. Me, I always look good. We are ready.
Reloading.
Yani oyunun prosu daha değilim o kadar çok ama alışmaya başladım.
Reloading.
Ee,
Does anyone have funds?
Reyna ee, Ghost Ghost
Merci.
Can someone get this?
Ghost Reyna Ghost iste iste iste.
Does anyone have funds?
Herkes istiyor.
Need a drop. Thank you.
Sen
Enemy spotted A.
değişikmiş Ghost'u, hiç oynamadım gibi.
Our spike carrier is killed.
Ha, herkes geberdi lan.
Spike down A.
I have the spike.
Our spike carrier is killed.
Lan çaldı. Geliyorlar.
Last player standing.
Reloading.
Vallahi ben öyle zıplamasam alırdık ya.
Ah be. Dur bir şey soracağım çocuğa. Phantom var mı?
Their Jett has nothing on me. I got her.
Chamber Phantom'un var mı? Phantom diyorum. Spectre. Göster bak. Göster. Ha. Atsana.
Does anyone have funds? Merci.
Ver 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 ver.
Can someone get this?
Ver ver ver. İki level'lık. Phoenix ver ver. Ver ver ver.
Watch your eyes.
Öldü kesin bak. İki dakika sonra ölecek o.
Going up. Someone's A.
Atacağım ben.
You're out.
Spike down, attacker spawn.
Adam yüzünden orada geberdik ya. Sanki pro. Tabi pro değil lan.
Last player standing.
Baba tabi buraya gelmiş. Burada Spike bizde sanıyor. Hesaplık ediyor. Ha, anladım. Arkadan gelip Spike'ı almadı.
Flash!
thirty seconds left.
Ah, careful now.
Ama başarısız çıktı.
Reyna, I must say how nice it is to work with you. It is so hard to find partners with your uh, experience. Does anyone have funds?
Ve e, at at O B'ye gideceğiz.
Merci.
Don't hold back.
Ben de kaç takım bir
Careful now. Going up.
Çocuk deliriyor şu anda. Hep sağda diye.
Planted.
Böyle yapacağım.
Ben videodayım. İstersen sen de videoya katıl. Ha?
Here.
İster misin?
Bye.
Oğlum adam nerede göremiyorum ki.
Last player standing.
Buy stuff, ka-ching, little skrrr, then we're done. Yeah?
Vandal'a bakayım. Güzel. Senin fantomun var mı Reyna? Tamam. Phantom. Phantom. Chamber Phantom.
Does anyone have fun? Merci.
Let's turn this around, squad.
Ama ben bunu dörtle tutuyorum. Kafam karıştı ya. F tuşuma basın.
Here.
Şimdi iki kilo almam lazım ya. Yaptığım şeye bak.
Reload him. Got spike.
Spike down B.
Eee. Lan.
Reloading. Joke's over.
Nasıl olacak?
You're dead. Watch your eyes.
Ee, bir iki seçiyormuş. Ne aramış?
Help.
Bana can lazım. Can tazeleyeceğim.
Blocking sight.
Enemy spotted A. Plant the spike.
Come on, let's go. Spike block. Got spike.
Plant the spike.
No charges left.
yirmi sekiz canım var.
Spike planted.
One enemy remaining.
No, you don't.
Enemy spotted A.
Careful now. Going up.
There. Reloading.
Yani yirmi sekiz canla ne yapabileceğimi düşünüyorlar ki ya.
Reloading.
Efendim?
Flash.
Last player standing.
Yo, Reyna değil. Amak dedi ya.
Clutch.
<laughs> Lan karşı takımda ejder var.
Let us see what they have planned for us this time.
Hı. Onu videomuzu hemen alalım.
Reloading.
Reloading.
Phantom.
Reloading.
Phantom.
Reloading.
Phantom. Chamber Phantom.
Bonne chance, mes amis.
Phantom.
They will cower! The hunt begins!
Spike down A.
Someone's A. Watch your eyes.
Oo, görevleri de tamamla. Tamam. İkinci alsam.
Dead.
Oha.
Last player standing.
Ulti basmayacaktım. Ama günü göstereceğim arkadaşlar şimdi.
thirty seconds left.
Ama bu saf mı ya? Niye öyle yapıyorsun? Gitmeseydi de adamı direkt bayıltacaktı orada. Gebertecek.
Stay alive. I want their life, not yours.
Phantom. Chamber Phantom.
Here.
Here.
Phantom, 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 Phantom. Phantom.
Does anyone have mercy?
Keep up.
Ben aldım. Hadi. At. Ha. Arkadaşlar şu an bir özellik alamıyorum. Birazcık para biriktirelim. Alacağım özelliklerini. Şu an tek şey tuşum açık. Aslında E tuşu da oluyor.
Our spike carrier is killed.
Ben ayarlardan değil.
Spike down B.
Night night.
I have the spike.
Bak ya.
Last player standing.
Ha? Adam geldi kafama bir vuruşla indirdi ya.
My power does not ebb.
Ah.
Ask for aid and you shall receive.
Evet.
Çünkü on dakika yapalım.
Defenders win.
Arkadaşlar yani tam bu turu oynayamadık olsa bile en azından görevleri bitirdik. Yani bu da bir şans ya. En azından görevleri bitirdik. Bak. Ve bak. Killjoy'u alacağız ama daha değil. Sonraki videolarda bence alabileceğiz. Ben bu paketi alsaydım direkt bunu yapıştırırdım içine. Ha. Ya da bu Battle Pass'i alsaydım bunu yapıştırdım. Çünkü bu benim en sevdiğim karakter ya. Çünkü ya en sevdiğim karakter. E, en sevdiğim karakterlerin genellikle kapağını ben koyuyorum. Yoksa yok bu burada. Hı. Bir sürü karakter açmışım. Bu nedir kardeşim? Ka- kaynıyor lan. Ha, bak. Ama ben onu kullanmayacağım. Battle Pass'teki en son bölgede tamam, bu değil bu. Ha, bak bu. Bu da güzel. Ne bu ne bilmiyorum ama bak bak bu da bedava klasik veriyor. Yani şunu, yani size şunu söyleyeceğim. Aslında Jett ilk ışık gelmeden önce yani bir aşçıydı. Ama ilk ışık gelince radyant oldu işte. Aslında Jett bir aşçı. Restoranda. O restoranın adını unuttum ama. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Bir dahaki kameraya geldik. Hoşçakalın. Bye.